Evet, matbaacı Hakan. Ee, şimdi ne yapıyorsunuz burada bu?
Şu anda bu eski sisteme göre tipo baskı sistemi bu gördüğünüz tezgah. Burası mürettiphane.
He.
1727 yılında Osmanlı'nın matbaaya gelmesiyle e, yani bu, bu sistemde harfler teker teker.
Şimdi bu A'dan Z'ye ayrılmış şekilde.
A'dan Z'ye fakat bunların bölümleri farklı farklı farklıdır.
Şimdi sen e, bir yap bakayım nasıl bir dizgi yapıyorsun.
Tabii
Hızlı hızlı yapıyorsun da ben de bunu anlamıyorum bak yani. Bu da gerçekten büyük bir şey yani.
Şimdi buradan okuyabiliyor musun Naki Bey?
Yok.
Naki Ulusal yazıyor burada.
Ha öyle mi yazıyor?
Naki Ulusal yazıyor.
Ha.
Şimdi tabii bunu matbaa Osmanlı'ya anlattık.
Bir de Mahmut Ercan yaz.
Tabii. Ee, Avrupa'da ise şöyle bakalım.
Bak hızlı.
Avrupa'da ise Orta Çağ'da 1440 yılı yıllarda Jean Gutenberg'in bu harfleri bulmasıyla bu harfleri buluyor. Harfleri ya kurşundan dökü, döküyor. Döktüğü zaman baskının daha kolay olması.
Ha, neden kurşun?
Kurşun neden? Çünkü önceden matbaalarda mesela biliyorsun hani hattatlar elle yazarlardı.
Hmm.
Ama kurşun neden kurşuna döktü? Kurşun çünkü e, kağıda temas baskısı güzel oluyor. Mesela demir olsa kağıdı ezer.
Ha.
Kağıt e, dem- demir olsa kağıdı ezer. Ama Jean Gutenberg bunu böyle bulduğu için o da bizim matbaacılığın piri sayılıyor.
Ya bunlar da yapmış olduğu kartvizitler.
Yapmış olduğum bazı işler. Matbaa yapmış olduğumuz işler.
Eskiden bunlar bayağı bir modaydı.
Modaydı evet.
Yani şunların hepsinin çok çok ayrı bir işlevi var.
Evet söyleyeceğim şimdi ben bunları.
Bunları
E, Mahmut abinin soyadı neydi?
Ercan.
Ercan.
Orayı silecek tabii.
Tamam abi.
Ben Mahmut Ercan yazdım diyeceksin.
Ben şu anda buraya Mahmut Ercan yazdım.
Hmm.
Mahmut Ercan.
Şimdi ben bunu bir yazmaya kalksam herhalde bir, bir saatim bulur yani.
E, bilmem ha, harflerin yerlerini bulursam bir şey diyemem.
Yani zor bir iş tabii yani.
Şimdi e,
Şimdi bunları yapıyorsun diyelim. Ee, buraya geçelim.
mak mak makinamıza, maşalımıza.
Şimdi buna ne deniyor? Maşala.
Maşalı Heidelberg.
Maşala anlamı ne, ne demektir?
Maşalı şu maş maşalardan dolayı ge- ge- geliyor. Bu maşalardan dolayı.
He.
Pardon dur göstereyim onu da şu maşalardan dolayı. Şu anlardan dolayı geliyor. Ama bu baskı sistemi tipodur. Tipo.
Hı hı.
Offset değil bak tipo. Bu ilk bulunan baskı sistemidir. Tipo. Tipo demek yani kurşun harfleri bir araya getirip çizgi, metal, hurufat hepsini bağladığımız şeye e, o denir.
Şu ne işe yarıyor? Ben çok
Bu muhafaza.
şu
Mu muhafaza. Bu muha- muhafaza. Şimdi eline kaf kafayı.
yani ne, yani elini falan kaptırmayın diye. Dikkat.
Dikkat için. Şimdi istersen şöyle yapalım. Nadir Bey. Bu makine çalışıyor. Şöyle kaldır abi. Kaldır. Şunu şunu.
Evet.
Kaldır kaldır kaldır.
Ha.
Bir yerde sigortası gibi oluyor.
Yani
Evet, bir nevi sigortası gibi.
şimdi bu kompresörü bunu bir araya getirmek yani yıllar önce, yüzyıllar önce pekala bizim ülkemize nasıl geldi?
Ma- matbaa mı?
Bu makineler.
Bu makineler 1950'li yıllardan sonra olması lazım büyük ihtimal. 50'li yıllardan sonra olması lazım. 50'li yıllar benim tahminime göre.
Hı hı.
Ama ondan önce mesela motor, motorlu pedallar vardı, el pedalları vardı. Ee, işte elle basmalı makineler vardı.
İbrahim Müteferrika kaç yılında nasıl bir şey getirdi?
İbrahim Müteferrika'nın getirdiği 1727 yılında onunki el presi. El presi dediğimiz yani kağıdı koy önce harfleri e, kalıbı yapıyor. İstersen ben bir kalıp göstereyim. Bir, herhangi bir kalıp göstereyim. Gelin buyurun. Kalıp. Şimdi bu kalıp nedir? Teker teker harflerden ibarettir. Oluşur, konur. Bunu aldığın zaman şimdi e, Naki Bey üzerine boya sürüyor merdaneyle. Kağıdı koyuyor, presi çeviriyor.
Evet.
Hı.
İlk, ilk makineler onlar onlar yani el tezgahlar.
Öyleymiş o şekilde. Anladım.
Sonra yavaş yavaş teknoloji geliştikçe gelişti kademe kademe geliyor. Ama bu 1727 yılında İbrahim Müteferrika'nın sistemi gene buydu. Artı ona keza Almanya'da yani e, Avrupa'da Orta Çağ'da Jean Gutenberg'in bulduğu sistem de zaten buydu. Ha ondan önce Çinler mesela ipek baskısı yapıyorlarmış.
Evet.
Baskı on, ondan önce de varmış ama biz şu anda tarih olarak Gutenberg matbaanın mucididir.
Ya şimdi evet dediğin doğru da mesela şimdi e, 1800'lü yıllardaki filmlerin afişleri bu resim ne zaman gelmiş?
Ha.
Yani resim basma işi.
Baskı, o offset baskı. Bir de şu var, e, 1800'lü yıllar ta Avrupa bizden önde olduğu, olduğu için Avrupa'da zaten offset baskı 1800'lü yılların sonuna doğru zaten zaten bulunuyor zaten var.
Hı.
Ama bizim ülkemize geç geliyor. Bir de bizde Tiefdruck baskılar vardı. Tiefdruck. Yani çukur baskı. O- Onu mesela daha ziyade, ziyade e, gazeteler basardı. Veya işte belirli mecmua ve dergiler basılırdı da ama biz yine şu andaki ortama göre şükürler olsun Avrupa ile bir seviyeye geldik. Dijital baskıda olsun, öbür baskılarda olsun.
İyi, çok iyi yani.
Ha ben de eski matbaacı olduğum için daha bunları hala muhafaza ediyorum. Ee, sevdiğim için
Yani e, bu e, klasiğin dışında şurada da modern bir makinem var.
offset makinamız var.
Offset makinem var.
Evet.
Burada resim basabiliyorsun yani.
Tabi burada resim basılır, e, fotoğraf basılır. Bu tabi tek üniteli offset. Yani tek renkli offset. Tek renkli.
Ha.
Mesela bir rengi basar, makineyi yıkarsın, ikinci rengi verirsin. İkinci rengi yıkarsın, üçüncü rengi verirsin. Üçüncü rengi yıkarsın, dördüncü. Yani dört ana renkte çıkar bu işte. CMYK dediğimiz sistem offset'te.
Hmm.
Ama tire işlerde tek renkte bu iş çıkar. İstersen bunları çalıştırayım şöyle bir bakın. Daha.